Ula Azat yazın kim bunu yeseydi ölür diyorlar. Hem acı hem sıcak hem ter. Soran oluyordu da yiyen yok. Neyse biz konuya girelim. Yazın girişinde tezgahtan kaldırdığımız o acılı güveci havalar serin oldu artık yapmaya başladık. Ben Azat iki gündür bu acılı güveçten yiyik. Acılı güveç nasıldır? Ekstra bol acılı, patlıcan olmayan, sulu böyle banmalık. Bismillahirrahmanirrahim. Of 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 görürsen fırında pişiyor ha bu. Azat yalnız eti çok yemeyem seçemeyem de o kadar ya görüyorsun kardeş. Heh, bol etli bol sulu böyle banmalı. Kışın bunu kim yese vallahi billahi montunu çıkarıp kendimden biliyor. Bu acılı güveci yediğin zaman yirmi dakika bir uyuşukluk hissediyorsun. Güzel bir uyuşukluk. Kesinlikle mideyi yakmıyor. Vallahi yakmıyor. Abi önce bir ağzımızı acı yedik. Bismillahirrahmanirrahim. Azat ye ye Azat. Çabuk bir ayran ver sen de. Ya ne güzel olmuş suyu. Bu arada Allah suyu inandırsın vallahi kahvaltıdır yapıyor ha. Bir domatesi de melhem gibi olmuş ha. Bazen böyle çok acı yediğimiz zaman mideyi rahatsız etmiyor. Yediğin zaman keyif alırsan böyle ağzın sulanıyor. Sen niye Azat? Çiğ köftenin arkasındaki Sedef lokantası da havanın serin olmasıyla beraber acılı güveç çıkmaya başladı Azat. Korktum bir an dedim bayılacaksan ha. Bu kadar acı değil.